Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin rakibi Nordsjaelland ile ilgili size biraz bilgi aktarımı yapmak istiyoruz. Gerçekten de Avrupa kupalarına iyi başlamak istediğimizi ülke futbolu olarak net bir şekilde söyleyebiliriz. Bunun için de size biraz Nordsjaelland'i izlerken daha rahat takip etmeniz açısından, oynadığı oyun açısından, dikkat etmemiz gereken oyuncular açısından tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Bu küçük notu ekledikten sonra beğenilerinizi, abone olarak verdiğiniz katkıyı ve tabii ki yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi Nordsjaelland'le ilgili söyleyeceğim çok enteresan bilgiler var. Hem genel bilgileri de çok ilginç. Bizden de bir takıma çok benziyor. Onu da özellikle söyleyeceğim. Bir kere 22.1 yaş ortalaması var ve 37.35 350 37 milyon diyelim, 37,5 milyon euroluk bir değeri var. 4 milli oyuncusu var kadrosunda ama onlar A milli oyuncusu. Sayısız 21 yaş altı, 19 yaş altı, 17 yaş altı oyuncusu olduğunu söyleyebilirim. Zaten 22.1 yaş ortalaması bunu size anlatır. Şu anda ligde 3. sırada liderin Kopenhag olduğunu, Galatasaray'ın rakibi olduğunu söyleyelim ve son maçta Kopenhag'la 2-2 berabere kaldıklarını da vurgulayalım. 8 maçta 13 puan topladılar. Teknik direktörleri Johannes Strup, 34 yaşında genç bir teknik direktör kendini kanıtlamaya çalışıyor. En flash transferi olarak söyleyeceğimiz isim Andreas Schjelderup. Schjelderup biraz ismi değişik, onu özellikle söyleyebiliriz. 2,5 milyon euroya geldi. Sol kanat oyuncusu. Marcus Ingvartsen de santrofor bölgesindeki en önemli oyuncusu. Şöyle söyleyeyim, yani 7 numarayla Ingvartsen, Schjelderup'u da 8 numarayla izleyeceğiz. Yani dikkat etmeniz gereken oyuncular. Bunun dışında Lucas Hey, Christian Rasmussen, Milan Iloski gibi oyuncuları da var. Ama en çok dikkat edilecek iki oyuncu Ingvartsen de Mainz'dan geldiğini söyleyelim. 2.953 milyon euro civarında bir rakama geldi. Şu anda gol sayısında aslında Noamah bayağı iyi gol attı ama Noamah gitti. Neyse ki o gitti. Ingvartsen'in 4 golü 2 asisti var. Noamah'ın 4 golü var. Sol kanat gitti dedim. Nereye gitti?
25 milyon euroya gitti. Gerçekten de çok çok önemli bir transfer. Zaten takımın genel yapısından da bahsedeceğim. O manada çok önemli. Tverskov orta alanda oynayan, 2 golü 2 asisti var. Ön libero olarak oynuyor. Takımın savunma dengesini oluşturan oyuncunun o olduğunu söyleyeyim. Az önce söylediğim gibi Ernest Nuamah Appiah 25 milyon euroya gitti, sol kanat oyuncusu. Takımda 11 yabancı oyuncu var ve 4 tane de milli oyuncu var. Az önce söylediğim gibi Oliver Antman Finlandiyalı, Adam Nagalo Burkina Fasolu, Carl Johan Eriksson Finlandiyalı ve Marcus Ingvartsen de Danimarkalı milli takımda oynayan oyuncular söylüyoruz. 21 yaş altında da çok sayıda oyuncu var. Bir de Türk asıllı oyuncuları var. Zidane Sertdemir. Çok fazla hani ideal 11'de değil ama zaman zaman süre bulduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi takımın genel bu özelliğinin dışında tabii size biraz teknik bilgisini de vereceğim ama ideal bir kadrosu var. O kadrodan da biraz bahsetmeye çalışacağım. Hemen şurada elimdeki bilgiler çerçevesinde hareket etmek istiyorum. Kalede Hansen oynuyor. Villadsen, Nagalo, Hansen, Frese. İki tane Hansen var. Bir tanesi Kian Hansen, stoper ve takım kaptanı. Tverskov, Svensson, Diamonde ki önemli oyuncu. Osman ama bu bizim yani Türk Osman değil. Ingvartsen ve Schjelderup genel kadronun içerisindeki oyuncular diye söyleyebiliriz. Şimdi oyuncular açısından baktığımızda şöyle bir gerçek var. Genel yapılarından bahsetmek istiyorum. Bir kere bir kuzey ülkesi olarak organizasyonu olan bir takım, temposu da var, onu da söyleyelim. Disiplinli, fizik gücü yüksek bir takımdan bahsediyoruz. Ve çok ilginç olan şu, %80'i oyuncuların kendi akademisinden çıkarıyor. İşte ya da işte Gana'ya gidiyor, Afrika'dan buluyor ya da göç etmiş ailelerin çocuklarından oluşturuyor ki yani tarihi çok eski değil, 1991'e dayanan bir takım. Mesela takım içerisinden yine Avrupa piyasasında isminden çok söz ettiren Andreas Skov Olsen'i 6 milyon euroya satmıştı Bologna'ya daha önce. Bizim açımızdan dikkat çekici birkaç tane not var, onları söyleyeyim. Victor Nelsson'u biliyorsunuz Galatasaray Kopenhag'dan almıştı. İşte Kopenhag'da Nordsjaelland'den almıştı. Yani o akademiden yetişen oyunculardan biri olduğunu söyleyelim. Keza Fenerbahçe'deki Emre Mor da oradan çıkan oyuncu. O da oradan Dortmund'a gitmişti. Sonrası devam etmedi. Tabii şu anda çok çok değerli, çok önemli bir oyuncuyu daha yetiştirdiler. En çok adından söz ettiren Muhammed Kudüs'ten bahsediyorum. O da Tıpkı bu diğer oyuncular gibi o akademiden yetişen oyuncu olduklarını söylemem gerekiyor. Yani aslında baktığınız zaman bizdeki Altın Ordu formülüne benziyor. İyi insan, iyi futbolcu, yani önce iyi insan olalım. Bu türden bir eğilimdeler ve sosyal mesaj olarak da mesela kadın haklarını çok öne çıkartıyorlar. Bu türden bir özelliği var kulübün. Yani sadece bir futbol kulübü olmaktan çok kadın futbolda var. Kadınların da değer görmesini sağlamak için özel çalışmalar yapan ve gençlerin belli alışkanlıktan kurtulması için çaba sarf eden bir kulüp olduğunu söylemem gerekiyor. Tabii ki oyun anlayışları ve oyuncuların genel yapılarına baktığımızda neler göreceğiz? Onlardan da bahsedeceğim hemen şimdi. Şöyle ki bir kere takım içerisinde Svensson'a dikkat etmek gerekiyor. Çünkü en çok anahtar pas kullanan oyunculardan biri. Onun yanına Diomande'yi de yazalım. 10 numaralı formasıyla Diomande de dikkat edilmesi gereken oyunculardan biri. Geçiş hücumları için ellerinde iki tane çok değerli oyuncu var. Onu özellikle vurgulayalım. Schjelderup ki Benfica gördü yanlış hatırlamıyorsam. Schjelderup ve diğeri de İbrahim Osman. Bunlar gerçekten dribbling konusunda çok ustalar ve çok çabuk karşı sahaya gidiyorlar. O nedenle de iki bekin çok dikkat etmesi gerektiğini söyleyebilirim. Ve özellikle Osman'ın Ingvartsen'le bağlantısı çok iyi. Onu da özellikle kenara yazalım. Santraforları zaten söylediğimiz gibi Bundesliga görmüş bir oyuncu ve şöyle söyleyelim, çok iyi korner yani kullanıyorlar. Yani bazen paslı, bazen doğrudan kullanıyorlar ve kullanırken de ön direk, arka direk kullanıyorlar. Çok dikkatli olması lazım Fenerbahçe savunmasının. Genel olarak baktığımda Svensson kullanıyor. Duran topları da o kullanıyor. Çok da etkili kullanıyor. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Geriden oyun kurarak çıkmak istiyorlar. O arada yapılan ön alan baskılarında top kayıpları kalelerinde gol görmelerine neden oluyor. Zaman zaman bunu yapıyorlar ve işte bundan yararlanmak lazım ve arkada da çok az adamla yakalanmadan hareket etmek lazım. Eğer az adamla yakalarlarsa hızlı hücumla, yani geçiş hücumlarıyla gerçekten de önemli işler yapıyorlar. Onu özellikle söyleyeyim. Kalite olarak baktığımızda Fenerbahçe'nin gerisinde bir ekipten bahsediyoruz kalite olarak ama Avrupa'da bir gerçeği artık kullanmak lazım. Artık kalitelerden daha öne çıkan bir takım gelişmeler var.
Siz ne kadar kaliteli olursanız olun, rakibiniz kadar koşmuyorsanız, rakibiniz kadar mücadele etmiyorsanız o zaman zaten rakibiniz sizin oyununuzu bozuyor, kalitenizi ortaya koymanızı engelliyor. İşte böyle bir takımla karşılaşacak Fenerbahçe. Genç, dinamik, tempolu bir takım ve oyunun her alanında baskı yapan bir takımdan bahsediyoruz. Şimdi ben bunları söyleyince böyle hani aa ya bu kadar önemli bir takım mı falan diye düşünmeyin. Tabii ki Fenerbahçe'nin Dzeko'suyla, Tadic'iyle, Szymanski'siyle, o İrfan Can Kahvecisi'yle, Fred'iyle, Bekao'suyla kıyaslanabilecek bir yapıları yok. Bunu özellikle söyleyeyim. Ama bir de bir gerçek var ki bir kuzey ülkesi futbolu temsilcisi olarak gerçekten çok ciddi mücadele sahaya koyuyorlar, tempo koyuyorlar. İşte onu kırmak için de dikkatli olmak lazım. Yani iyi bir çaba sarf etmek lazım ve kanat beklerinin de o iki hızlı oyuncuya karşı dikkatli olması lazım. Genel anlamda Nordsjaelland'i size tanıtmaya çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.